45 günde olan fasulyelerimi bundan 16 Nisan'da ekmiştim arkadaşlar. 16 Nisan'da ektiğim fasulyeler şu anda bu durumdalar arkadaşlar. Zaten büyük bir ihtimalle de Haziran 15'inde bunları yemeye başlarız. Çünkü bunların şimdi çapası geldi. Çapalamak lazım. Evet. Fasulyelerim şu anda böyle arkadaşlarım. Ve aradan bir 15 gün sonra başka bir fasulye ektim. Bayramın 2 gün vardı fasulyeleri ektim. Onlar da şu anda böyle yeni yeni çıkmaya başladı ama çok güzel geliyorlar. Çünkü havalar ısındığı için hemen hepsi kendini toprağın üzerine attılar. Bak şöyle bunlar yeni atıyorlar. Dün atmış. Bu da bugün çıkmaya çalışıyor. Yani toprakla bütün tohumları buluştururum arkadaşlarım. Ve nefis oluyor, böyle zevkli oluyor. Burada sarımsaklarım var, taze soğanlarım var. Evet, sarımsaklarım var, taze soğanlarım var. Hoşça kalın. Tekrar görüşelim.